Merhabalar, ben Ayşem Çelebi. Bugün sizlere kapitalizmden bahsetmek istiyorum. Kapitalizm bize diyor ki size konfor veririm fakat sizin özgürlüğünüzü elinizden alırım. Bu ne demek? Eskilere baktığımız zaman evet daha fazla paramız var, daha çok gelirimiz var. Fakat özgürlüğümüz yok. Neden? Çünkü artık daha fazla giderlerimiz var. Kapitalizm yüzünden daha fazla harcamalarımız var. Daha fazla tüketim yapıyoruz. Bu yüzden de evet daha konforlu bir hayatımız var. Fakat her gün erken güne başlıyoruz. Her gün birkaç işte çalışmak zorunda kalıyoruz. Ve bunun için de daha uzun süre çalışma saatlerine ihtiyacımız var. Gelirimizi artırıyoruz fakat özgürlüklerimizi azaltıyoruz ve bunun yanında da her gün bir ekstra kabusuyla yaşıyoruz. Ve uzmanlar diyor ki bu yaptığımız tüketimler, yani kapitalizmden dolayı yaptığınız bütün tüketimlerin sebebi aslında duygusal yönden etkileniyor. Yani insanlar duygularını kontrol etmeleri gerekiyor diyorlar kapitalizm konusunda. Ve ne zaman ne kadar daha fazla tüketim yaptığınızı, harcama yaptığınıza dikkat edin diyorlar. Örneğin bazı insanlar üzüntülü olduklarında daha fazla harcama yaparlar. Bazı insanlar mutlu olduklarında daha fazla harcama yaparlar. Yani ihtiyacımız olmayan harcamaları hangi duygusal dönemde yaptığımızı ve kapitalizmin bizi nasıl etkilediğini lütfen çok dikkat edin.